Evet, hepinize merhaba. Bugün Fatih ile beraber Backrooms oynayacağız, Backrooms oynayacağız, yine Backrooms oynayacağız.
Merhabalar. Bölüm beşteyiz lanet olsun.
Hep Backrooms oynuyoruz, hep Backrooms oynayacağız ve Backrooms oynamaya devam edeceğiz.
Hadi başla.
Evet, Backrooms oynayacağız.
Şimdi davet edebilirim.
Ne konuşma lan, neyse başlatıyorum.
Tamam hadi. Kerim'i davet etmek istiyorum.
Yeter artık, lanet olsun, yeter ya, yeter ya.
Kerim'le Kerim'le video çekmek istiyorum ya.
Bitireceğiz arkadaşlar bu oyunu. Bir inat ettik, bitireceğim ben bu oyunu, anladınız mı? Bitiriyorum lan bu oyunu.
Burada bekle. Grafikleri düşürmem gerek. High'da şu an.
Hayır, düşüremeyeceksin.
Medium aldım.
Hayır.
Ya da eski kalsın ya.
Evet, bu lanet evelde.
Aa, ben geçen bunu düşürdüydüm zaten. Ben niye hala düşürüyorum?
Ne diyor arkadaşlar bakın. Lock the door behind you. Bak, arkandan kapıyı kapat.
Yüklensin artık. İnternet kablosunda yine mi bir şey var?
Arkandan kapat diyor değil mi?
Yok. Hayır.
Aynen. Fatih akıl sağlığı burada gizli gidiyor. Fatih şimdi beni takip etmeni istiyorum. Gel ve beni takip et.
Biz burada mı?
Aynen oradan geldik.
Bekle. Biraz.
Aa, burada bir canavar var, aklın şaşar. Aşırı korkunç.
Aa biliyorum. Yürüyen bebek kafası mı o?
Yürüyen bebek kafası değil lan, yürüyen göz.
Ya stamina nasıl tüküreyim?
Meyve suyunu içtim anasını satayım. Aa, alalım abi şunları Fatih almadan.
Oğlum bende hiç bok yok.
Aynen aynen tamam. Bak.
Lan sen neredesin?
Hadi bak, burada kırmızı evler var. Bu kırmızı evlere gideceğiz ve onları açacağız.
Kırmızı ev. Meg.
Kırmızı evler.
Meg insandı.
Bir dakika.
Kırmızı ev dedikleri.
Bir dakika bir dakika. Burada kırmızı evler var işte. Buralara gideceğiz.
Ha, buranın içinde.
Ama buralara nasıl gideceğiz? Bekle.
Buranın içinde canavar var mı evin içinde?
Biz şimdi buradayız değil mi?
Evin içinde canavar var mı?
Var dede var, bazılarında yok, bazılarında var.
Bunda var mı?
Fatih şimdi bakayım.
Direkt bug'la.
Bakıyorum. Gel beni takip et Fatih, şuradan gideceğiz.
Neredesin? Sen nereye gittiğini göremedim.
Beni nasıl göremiyorsun kör?
Oradan sağa döndüm.
Arkandayım, hayır arkandayım. Gerizekalı nereye gidiyorsun?
Arkandayım dedim.
Ne gör. Arkana bak.
Neredesin?
Arkana bak hadi, şerefsiz seni ağzına sıçtı.
Ha.
<laughs> O like ha. Like o.
G.
Geliyor, kaç. Göz geliyor. Çok hızlı bir de bak, görür görmez silip süpürüyor baba. Hangi ev abi ya, vallahi bekle. Bu galiba, aynen, gel Fatih.
Ben saklandım. Geldi geldi.
Buraya gel.
Yalayacak beni.
Gitti gitti gel.
İstiyorum. Bok gitti.
Orada bak, görüyor musun?
Yalayacak beni. Sadece bok yedim.
Oğlum gitti gitti. Gel buraya gel. Gitti, şu sağa doğru gitti, gel. Korkmana gerek yok bebek, seni kurtaracağım. Woo, woo. Evin içine girersek güvende olabiliriz. Ama evin dışındaysan sen bok yemiş olabilirsin. Anladın mı beni? Anladın mı beni?
Neredesin lan?
Ne kadar yavaşsın ya. Ne kadar yavaşsın ya.
Ağzına sıçayım. Akıl sağlığı, akıl sağlığı.
Ağzına sıçayım Fatih. Ağzına sıçayım. Geliyor. Eğil eğil eğil. As. Arkadaşlar bok yedik galiba. Ama jumpscare'ini de merak etmiyorum değil ha. Ha gitti gel. Arka, arkana bak, arkana bak babişko. Şimdi Fatih sen o adamı oyalarken tamam mı? Ben de yukarı kata çıkacağım. Ağzına sıçayım.
Ben burada pusuyorum.
Hani adam gelirse oyalı onu.
Nasıl? Ölüyorum, ölüyorum, öldüm, öldüm, öldüm.
Tamam hadi görüşürüz.
Akıl sağlığı. Bay bay.
Bilgisayar buradan mı?
Seni izleyeceğim.
Dur dur bilgisayarı açayım.
Öldüm ki direkt.
Yeniden başlatırım ben.
Akıl sağlığım full de acayip hızlı gidiyormuş bak.
Gidiyor gidiyor.
Kaç tane bilgisayar lazım?
Böyle böyle üç tane bilgisayar açacağız abi. Ben bitireyim mi şey yapayım mı?
Bitir.
Ama sen de görmeni istiyorum yani. Sen mal gibi yatma be. Sen de yapman lazım. Bunu yaptıktan sonra dur seviyeyi yeniden başlatayım.
Bakıyorum ama.
Baba. Belki olmuştur bakayım.
Hayır şimdi be. Olduğunu nereden görüyorum?
Neredesin? Heh.
Etraf çok karanlık, hiçbir şey.
Bakayım. Aynen yapmışız. Son iki tane kalmış.
Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum.
Gel. Gel şuradan badem suyu falan al gel.
Heh.
Badem suyu şifer şeyi al baba. Gel buraya. Bak buradayım. Arkan. Bana doğru koş.
Heh. Ben nereden gördüm?
Baba ben bir çikolatayı Fatih akıl sağlığı ki gidiyor ki.
Yuh yuh acayip. Switch.
Fatih burada canavar olabilir baba. Değil mi? Bizim gideceğimiz yer burası.
Go, go.
Yok burası değilmiş. Nereye abi?
Ne oldu?
Arıyorum da. Yok burada değil.
Burası en kolay level mi?
Hayır. En kolay level şey.
En zor.
Ne biliyor musun? Bilmiyorum ben de.
İlk level.
Abi bir dur ya. Yerim yer yemez şey oldu. Akıl sağlığı gitti Fatih. Akı ye şunu ağzına sıçayım, her şeyi fulle anasını satayım. Fulle bekle Fatih, beni bekle.
Bu ev, bu ev buldum.
Bekle geliyorum. Canavar var, onu oyalayabilir misin sen? Dede. Zaten yavaş oğlum, arkandan gelecek. Sen kapıyı kilitlemen lazım.
Hayır, çok, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Kötü korkum çok büyük. Merak etmiyor da değilim.
Ananı. Ananı sikeyim! Arkamdan geliyormuş. Ana! Oo.
Çok mu yavaşla?
Çok hızlı. Fatih!
Oğlum lan.
Oğlum bir anda geldi baksana. Şimdi ben.
Evden dışarı çıkamıyor herhalde. Aynen.
Ne oldu göt? Ne bakıyorsun?
Lan.
Keserim seni bebe. Anladın mı?
Altına sıçtı.
Bu geçenki dede değil mi lan?
Aynen o. Dedim ya bir kez daha karşılaşacağız onunla.
O böyle şunu
Tam çık Fatih o kapının önünden gitsin bir. Gittikten sonra sen onu oyalayabilir mi?
ağzına sıçacağım bekle.
Ağzıma sıçma.
Öldürmüyor.
Örümcek göz, örümcek göz.
Gel la.
<laughs> Örümcek gözün nasıl güzel animasyonu var mıymış Fatih?
Oo, çok güzel. Animasyonu korkunç değil la. Korktum ama.
Buraya gelemez ki.
Götümde ileride, önde, önde, solda, solda. Geri mi gitti o? Dede bu arada baga girdi orada. Haberin olsun. Dibine gittiğim halde hiçbir şey yapmadı.
Aynen.
Pardon, şaka yaptım. Götümde yedim, bok yedim.
Kapı açılmıyor ki. <laughs> Şerefsiz kapı. Neyse bekle bekle. Yapacağız. Ama senin oyalaman lazım gerçek diyorum. Biz öyle...
Kapıyı kilitleyemiyor mu? Hazır. Altıma sıçtım ha.
Gelmiş lan.
Altıma sıçtım diyor.
Kapıyı açma artık gerizekalı. Lan
Hala sen de bana girdin. Bu eli nasıl yapacağız ya? Uf, çok korkunç.
E sen yardım etmediğin için yapamıyoruz maalesef.
Ama korkuyorum. Sanki biri sana arkadan bağırıyor da.
Aynen. Doğru git orada kapıyı kapat. Kitle.
Korkuyor. Ölürsem.
Ölmezsin hızlı olursan.
Ama canavar burada hemen dibimde. Geliyor. Gel ağzını tut. Öldün mü?
Evet. Öldüm.
Yeniden başlat.
Direkt duyuyor.
Değil mi?
Aa bir tane daha yapıyorum ben. Oo buldum buldum.
Şu evde dede yoktur belki.
Ben aynı yeri mi yapıyorum yoksa yapıyorum muyum anlamadım. Bir tane daha yapıyorum galiba ben Fatih.
Kilitli ya. Büyük evlerde dede var.
İyi oldum. Bir tane daha mı yaptım yoksa yapmadım.
Ev çok büyük.
Buraya siren kafa sesi geliyor anasını satayım ya.
Benim kimlik vereceğim. Hemen hemen hemen.
Burada yok galiba canavar. Ha buldum ikinci bilgisayar. İşte bu be. İşte bu son bir tane. Son bir tane Fatih. Son bir tane işte bu be.
Onu kendin yapabilir misin?
Yapıyorum bilgisayarı bekle. Ama o ev nerede acaba? Security terminali. Yap bakalım.
Canavar yok aynen.
Gel burada bir sürü loot var. Loot falan lootlayalım.
Sen neredesin?
İçeri gir içeri.
İçeri girdim. Şimdi ne yapacağım? Ben, sen tamam sen.
E lootla işte lootla lootla. Gel loot falan al.
Bilgisayar da of. Tam oyuncu bilgisayar. Sancı sıvısı. Hı?
Orada ben
Oha loot var. Lootla dedin. Hiç bok bırakmamışsın.
hepsini yedim Fatih, hepsini sapır supir sapar seper yedim he. Beni şu anda bitiren tek ben varım valla. Bir boka yaradığınız yok ki.
Buradan geliyor. Hay bokoto.
O sonunda yapıyorum, sonuncuyu da yapıyorum. Açılacak, oradan gideceğiz, sonra o canavarı öldüreceğiz. Tüp bulacağız dört tane. Kolay ya baba, kolay kolay. Oo bitiyor bitiyor bitiyor. Fatih açtım oraya. Açıldı mı Fatih senin şey security?
Bakmadım ki canavar var. Sıfırla sıfırla canavar var.
Hey artık hareket etmiyor.
Ulan var ya altıma sıçtığım en korkunç level.
Açılmış.
Bekle.
Açılmış.
Oğlum benimki niye yavaş yükleniyor? Arkada Steam falan mı açık ne açık?
Açık sarılık. Git loot falan al lan.
Ne yapacağız şimdi?
İşte bu be, gel gel.
Loot alacağım.
Bu lanet olası eve gireceğiz.
Loot. Sonra ne yapacağız?
Sonra bir yere bulmamız lazım. Kırmızı oda. Kırmızı odası.
Burada canavar var mı?
Var oğlum. Kim? O da sensin.
Evin içinde.
Yok yok.
Vallahi mı?
Neredesin sen?
Vallahi mı yok?
Neredesin? Vallahi yok oğlum.
Girişteyim, evin girişi.
Gel gel. Şuraya gireceğiz. Motto. Lan nereye oturdun Fatih? Bana bak. Neredeyim ben? Neredeyim? Beni görmen lazım. Ben neredeyim? Yukarı bak bana. Bana oradayım değilim. Bana bak. Orada çıkamıyor Fatih. Repo de değiliz. Gel oraya. Gel gel.
Sen de bana bak.
Sana mı bakayım?
Hop attım.
Gel.
Hadi dedim bebek sana yoksa bu gerek.
Evet. Bu level de kolay abi. Dört tane dört tane tüp bulacağız Fatih.
Burada ne yapayım?
Tamam mı? Tüpü alacaksın sonra o şey.
Canavar var mı?
Var şu dede var yine. Bak gel buraya, gel buraya.
Ağzına tükürüm ya. Of.
Ama bu sefer dedenin ağzına sıçacağız, anladın? Bak burada dört tane tüp bulacağız.
Ha, senin videondan izlemiştim.
Dört tane tüp bulup bunu sonra bunu ittir e baba, ittir bunu Fatih.
E bunu ittiriyorum.
İttireceğiz sonra dört tane tüp bulup onu canavar öldüreceğiz. Bak sen burada, sen burada seni burada tuzak olarak bekleteceğim.
Dört tane tüpü nereye koydun?
Tamam mı? Ben dört tane tüp bulacağım. Sen, sen de yardım edeceksin.
Tuzakken hemen geri çekileceğim değil mi?
Hayır, seni yem yapacağım. Ömer ölmeyeceksin. Bak izle izle. Bak seni burada bekletiyor. Kapan alıyor, görüyor musun?
He.
Dört tane.
Sonra sen bunu çalıştıracaksın.
Dört tane, dört tane bottle bulmamız lazım. Tüp bulmamız lazım.
Şuraya mı yerleştireceğiz? Hangi makineye? Şuna yerleştireceğiz.
Şuraya yerleştiriyoruz. Tamam gel Fatih.
Akıl sağlığı hızlı mı gidiyor?
Ama illa bunu izlememiz lazım. Seni izlemek istemiyorum, anladın mı beni? Yok, akıl sağlığı iyi burada.
Burası çok büyük bir map mi?
Yok.
O kadar büyük değil. Aynen. Aynen boş yapma.
Ben burada ortada duracağım, sonra dede buradan gelecek. Ondan sonra ne yapacağım?
Ya da senin yem olman da gerek yok bak. Bak ne yapacağım ben dedeyi getireceğim, tüpleri koyduktan sonra böyle koşacağım şöyle tam buradan geçmesi sağlayacağım. Buraya kapanacak. Sonra e, bunu çalıştıracağız.
Hı.
Gel.
Ee.
Dört tane tüp, anladın mı?
Senin de levye vardı la.
Var. Burası da saklanma yeri, böyle saklanıyor.
Dede. Dede. Mama ye.
Geliyorum ama ye.
Tüpler küçük mü böyle?
Dedenin ayak sesi mi geliyor bana mı öyle geliyor?
Senin ayak sesin bana gel.
Birinci badem kons... Bu ne la böyle badem aynen.
Dedeyi gördüm. Dede burada.
Buldum, badem konsantresini buldum. Baba ben şey biraz ışık açacağım, enerji açacağım, meyve suyu açacağım.
Dedeyi gördüm ben.
Bir tane buldum ben, bir tane buldum.
Çöplük buldum lan. Aa buldum bir tane. Ben de bir tane buldum.
Tamam aferin.
Geri mi getirmem lazım?
Hayır hayır top. Ağzına sıçayım geliyor dedi. Ah, tamam saklandım saklandım saklandım.
Saklandım.
Güzel.
Şimdi bunları ne yapacağız?
Fatih aslında bu.
Yeniden başlatsana mı? Yeniden başlat, hızlıca koyalım.
Bekle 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 bekle. Öyle oluyor, oluyor mu ben bilmiyorum.
Oluyor oluyor.
Bakayım.
Elimizdeki eşyalar gitmiyor ya. Gel koyalım hemen.
Bakalım. Emin misin?
Evet.
Bak sana güvenerek yaptım. Oğlum nerede eşya lan?
Nerede lan?
Gel gel.
Heh. Koy.
Aa git diyor. Gitmiyormuş, tamam. Koyalım. Koydum ben. Sen de koy bir tane.
Ben bendeki yok. Ha, elime almam gerek.
Eline al eline.
Elime alıp F tıklayacağım değil mi?
Bak ne diyor? Bir şeyin yönetici kartı var. O kartla yere girebilirsiniz. Dolaba saklan. Ha bak bunun yönetici kartıyla bu adamın yönetici kartını bulacağız. Onu bak buraya sıkıştıracağız, öldüreceğiz.
Levye ne işe yarıyor?
Levyeyi bir yere kuracağız işte orada. Bende var zaten, al onu. Ağzına sıçayım, yere attım.
Bunu elime alayım mı?
Tamam eline almana gerek yok, gel.
Buraya en sonunda mı lazım olacak?
Ağzına sıçayım Fatih. Dur lan, canavar geliyor. Dur babişko yavaş.
Ananı s-
Babişko sakin ya, sakin ya. Biraz sakin olabilirsin ya. Ne gerek var böyle şeylere?
Bana soğuluyor.
Ne sakin olman lazım ya.
Dede çok yavaşla. Mal seni bu nasıl görmüyor?
Yavaş değil.
Kör.
Yavaş değil.
Tam bir kör.
<laughs> Boş ver boş ver. Abi bütün lootlarım gitti anasını satayım ya.
Rest yapsaydın ya, rest.
Ama nasıl geldi direkt ya? Buldum, bitti. Bana geliyor.
Seviye yeniden başlat. Götünden geliyor.
Bana geliyor. Ananı.
Götünden geliyor. Yeniden. Yeniden başlat.
Ağzına sıçtım, öldüm, bekle.
Yeniden başlat o zaman.
Yeniden başlat.
Yerini bil yerini hatırlıyorsan oradadır.
Bende var mı kaldım yok. Yerine atıl oğlum, değişiyor oğlum.
Hızlıca yeniden başlatacaktın orada. Hop yapacaktın hemen. Basacak.
Neyse boş ver. Ama kapı yavaş açılıyor, çok kötü olmuş.
Dedişko neredesin?
Bir de ses çıkarıyor.
Dedişko.
Haydi.
Geliyor su.
Sağa gitmedim mi?
Geliyor dedişko şu. Dedişko şu geliyor koşu. Dedişko hapse girer misin lütfen? Doğru, tüpü koymayınca hapse girmiyormuş, pardon.
Bekle tüpü ittirelim tüpü. Koy tüpü koy. Tüpü koy ittireyim ben.
Dur bakayım.
Bekle baga giriyor bende bu. İttirir misin hızlıca bir?
İttir, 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 ittir.
İttir ittir. Heh.
Tamam. Dede ağzına sıçtı mı dedesi?
Ben getireyim.
Gel lan buraya. Geliyor, geliyor. Çık, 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 çık. Gel la. Nereye geliyorsun la?
Bas bas.
Geber. <laughs> Geber ko.
Ağla bebe, bizim maskemiz var.
Geber, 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 geber. Oo. Fatih aslında bu kimmiş biliyor musun?
Sonra onu buraya basacağız değil mi?
Aslında bu kimmiş biliyor musun? Aslında bu insan bizden biriymiş. Lanet olsun. İyi misin dostum? İyi misin? Üstündeki kartı aldım.
Aldım.
İyi misin dostum ha? Bu da bizden biriymiş Fatih.
Sen alırsın.
Bu da bizden biriymiş. Lanet olsun. Hayır bebek, iyi misin? Levyeyle vuruyor.
Aman.
Mama göte bak lan. Oha, Fatih bir eğilirken vursana bir. Eğilirken vur levyeyle. <laughs> Çok komik, benim levyem yok.
Sen vur. Şuradan al vur. Vur vur şuradan al vur.
Çok komik gözüküyor, bekle. Ver artık.
Senin eviye geçenlerde çüküne giriyordu.
Bak bak.
<laughs> Sağdan sola.
Ee, tamam gel hadi. Gel.
Nereye gidiyorsun?
Şey aldık, şimdi şeyi açacağız. Evet. En zor level abi. Benim en sevmediğim levellerden birisi de. Çok uzun bir level abi. Uzun.
<sighs> Nasıl bilemem yani.
Uzun, anladın mı?
Kolay mı uzun mu?
Uzun, bayağı uzun. Kolay da değil. Kolay aslında ama kolay da, bekle. Kaç dakika olmuş abi? Tamam. kırk dakika güzel. O levele bir gelelim. Gel Fatih, neredesin?
Ses geliyor.
O tarla yerini bulmamız lazım şimdi, tarla yeri.
Of yine bu örümceğin sesi geliyor ya.
Tarla yerini bulmamız lazım, bekle. Dur bakayım. Gel takip et beni.
Nereye? He? Fener alıyorum.
Bir bokar. Zaten orada gelecek bir sürü loot. Dur gelme ya da gelme. Örümcek göz var, örümcek göz var.
Nereye geliyorsun?
Bir gitsin o. Fatih meyve suyu versene bana, meyve suyu versene bana.
Götündeyim. Ne yapacaksın?
İçeceğim. Oo, götünden çıktı meyve suyu. Çok kaliteli benziyor. Boklu meyve suyu, bekle.
Yumurtalı.
Yardıracağım şimdi. Go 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 go. Fatih gel takip et beni. Woo!
Geliyor geliyor, ağzını sıçayım sen.
Geri mi geliyor o zaman, koş. Tamam açtım, gel. Açtık. Kredi kartıyla açtım. Kredi kartı diyorum. Ne kartı bu?
Öleyim. Öleceğim.
Ölme. Ölme, gel buraya. Ölmene gerek yok Fatih.
Neredesin?
Herkes görebilir Fatih. Arkanda, burada. Buradayım. Burada.
Burası hiç zor level değilmiş.
Hayır. Ne, nereden biliyorum mal zor level olmadığını? Zor.
Şimdi hemen bitirdik. Aa otopark. Burada ne yapacağız ki?
Otopark, burada tarla var. Hazır mısın? Tarlanın içinde iki saat arcade'i arayacaksın.
Aa insanlar insanlar.
Aynen, insanları var Fatih.
Bir yapmaya çalışalım birazcık, sonra zaten bitireceğiz videoyu.
Ne yapacağız burada? Dur, grafikleri düşürmem gerek.
Düşür. Bak böyle sinsi bir şekilde arkandan gelirse seni böyle götürüyor. Kucağına alıyor ya da testereyle öldürüyor. Çok sinsi bir şekilde geliyor ama arkandan. Yani etrafına bakman lazım. Gel bir jumpscare'ı sana göstermek istiyorum.
Koşuyorlar mı?
Senin jumpscare'ini göstermek istiyorum.
Koşuyorlar mı?
Bak, bak şuradaki kırmızı ışığı görüyor musun? Karşıdaki kırmızı ışığı. Görüyor musun?
Hayır, hayır.
Sağına bak, sağ sağ sağ. Sağının yukarı bak, sağ yukarı. Görüyor musun oradaki kırmızı ışığı?
Hayır.
Benim baktığım yere bak, benim baktığım.
Hayır.
Nasıl görünmüyorsun?
Gerçekten. Bekle, ben de ayarlarda şey yok, görüntü.
Nasıl görüntü olmam?
Şey, görüntü ayarı bak, görüş alanını daha da yükseltiyorum. Heh,
Fatih olduğun yerde beklesene ya. Bak arkanda arkanda oğlum, şurada bak, şurada kırmızı ışık görmüyor musun? Orada değil, oraya bakmayacaksın gerizekalı, bak oraya doğru, şuraya bak.
hayır, vallahi görmüyorum.
Görüyor musun? Bak böyle daha şey görürsün.
Heh.
Nasıl görünmüyor ya? Nasıl görmüyorsun? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Fatih, Fatih bir arkanı dönük bekle bakayım.
Kendinize iyi bakın.
Arkanı dönük bekle böyle. Aynen, bana da bana bakarak bekle.
Hayır, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Koştu adam göt. Ananı.
Aa Fatih Fatih adam geliyordu sana doğru. <laughs> Kaçma kaçma, gelmiyor, merak etme. Ağzına sıçayım, bak bak bak. Adama bak. Bak bak nasıl koşuyor. Benim orada.
Tamam, burada videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet evet arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.